Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Belçika'da P K K'lıların Türk gençlerine yönelik saldırısına tepki gösteren B B P lideri Destici, nerede olurlarsa olsunlar, Türk devleti, onları bulur ve ihanetlerinin bedelini er ya da geç bir gün ödetir, dedi. P K K terör örgütünün Belçika'da yaşayan Türklere karşı saldırılarını hatırlatan Destici, şunları söyledi. İşte son birkaç gün içerisinde bu sefer de Avrupa'da, önce Belçika'da daha sonra Almanya'da Türklere karşı, Türk vatandaşlarına karşı, milliyetçi, maneviyatçı yapılarımıza karşı ve konsolosluklarımıza karşı saldırılar düzenlediler. Öncelikle bu saldırıları lanetliyoruz. Elbette ki devletimiz, hükümetimiz, Dışişleri Bakanlığımız, büyükelçiliklerimiz, konsolosluklarımız gerekli adımları atıyor. Ama onlara orada hadlerini bildiren kardeşlerimiz de vardı ve onlarla da gurur duyuyoruz. Onları da tebrik ediyoruz. Batılı ülkelerin, Avrupalı ülkelerin kendilerini koruyup kollamasından cesaret alan teröristler şunu bilsinler ki, biz Türklerin de bir sabrı vardır. Ama sabrımızı taşırırlarsa da nerede olurlarsa olsunlar, Belçika'da da olsalar, Almanya'da da olsalar, Kandil'de de olsalar, nerede olurlarsa olsunlar, Türk devleti, Türk askeri ve Türk milletinin her bir ferdi, onları bulur ve ihanetlerini bedelini er ya da geç bir gün ödetir.